Sevgili gençler merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ömer Güllü, fizik öğretmeni. Retro ailesi olarak sizlerle beraberim. Hocam nerede kaldık? Elektrikten devam ediyoruz. Seri paralel bağlı devreleri gördük. Onlarla alakalı soru çözdüm. Şimdi birkaç tane daha soru çözeceğim. Arkasından da üreteçler meselesine gireceğiz. Çünkü bizim üreteçlerimizde de aynı devreler gibi seri ve paralel bağlayabiliyoruz. Hadi gelin vakit kaybetmeden konuyu pekiştirme adına birkaç tane sorumuz var. Onlara bakalım. Şöyle <laughs> sanki derme çatma şey gibi, gecekondu gibi çizdiğime bakmayın. <laughs> Yani bakın böyle gecekondu gibi böyle parça parça durmuş. Bu mimari. Yani yeni nesil mimari böyle. Dikey mimari diyorlar ya, böyle çapraza gidiyor böyle. <laughs> Dikey mimari sorusu gençler. Niye böyle bir şey yazdım? ÖSYM böyle bir soru sordu. Yani bunları şöyle nizami alt alta vermedi. Yamuk yumuk çizdi böyle. Mantık şu. Başladığı yer ve bittiği yere bakıyorsun, aynı mı değil mi? Bak, başladığı yerlere harf verebilirsin. Bak A ver. Burası da B olsun. Bunların tamamı A, A, A. Bak aynı harfler. Tamamı ne oldu bunların? B, B, işte B aynı harfler oldu. B oldu. Yani A, B, bakın A, B, A, B, A, B, A, B gibi 4 tane harf grubu varsa ya da birkaç tane harf grubu varsa alt alta olanların tamamı paraleldir. Ha, alt alta olanların tamamı neymiş? Paralelmiş. Yani aslında bu devre gençler şöyle bir devre. 4 bağlanmış. Bu 4 tanesi paralel bağlanmış. Bakın 1, 2, 3 ve 4 bu şekilde bağlanmış. Bu da pile bağlanmış. Geldik böyle artı eksi koyduk. Pile bağlanmış dedik. 4, 4, 4, 4. Peki gençler, böyle bir devreye aldığımız zaman özel durum neydi? Direnci kol sayısına böl. Hani V eşittir I çarpı R diyeceğim. Bura 12 volt ya. 12 volt eşittir. Hani V eşittir I çarpı R derken 12 volt eşittir. Akım bilmiyorum. Şuradaki akım I olsun. Zaten burası ampermetrelerden işte burasında biz I1 diyelim. Bakın burası I1 olsun. Hani geldik burasında biz yukarıdakine I2 diyelim. Şu aradaki akıma da ben, şuradaki akıma da ben I3 akımı vermiş oldum. Yani I1, I2, I3 nedir diye sorduk. Ancak şurayı paylaştırmamız lazım gençler bakın. I çarpı eşdeğer direnç. Eşdeğer direnç buradan 4 zaten var. Artı hani şu üst taraf 4 bölü 4'ten ne geldi? 1 geldi. Oradan da 1 geldi. He, hocam tam çıkmadı sonuç. Çıkmayabilir. Hani bunu düzeltebiliriz. Fark etmez. Buradaki akımın değeri 12 bölü 12 bölü 5 gibi bir değer oldu. Zaten bize burada kıyaslama sormuş büyük küçük olarak. Gençler burada 12 amper geldi. İşte 4'e bölündü. Bakın her bir koldaki akımın değerleri birbirlerine eşittir. Yani burası da 1 amperdir. Burası da 1 amperdir. Burası da 1 amperdir. Burası da 1 amperdir. Ancak şöyle bir durum var.
Parça parça baktığımız zaman şu alttaki I3 değerine bak. Üstteki 1 amperdir. Yani 1K'dır. Yani biz şuradan 4 tane K akım geldiyse şu en alttakine bak, en üsttekine bakın I2. Hocam 1K'sı buradan geldi. Ancak şu üçüncüsü benim kafamı karıştırabilir. Üçüncüsü neresi biliyor musun? Üstten gelmiş, ortadan gelmiş, birleşmişler. Bak birleştikleri yerdir. 1K buradan geldi, 1K buradan geldi. Kaç K yaptı? 2K yaptı. Burasının 2K olması gerekir. Zaten bizim hani illa hesap yapmam gerekirse 4K eşittir 12 bölü 5'ten artık akımları tek tek bulabilirsin. Ama oran bakımından sorarsa kim daha büyükmüş? A1 büyüktür. Sonra kimden gençler? A3. Sonra kimden? A2'dir ders geçersin. Bu olayımız gençler böyle. Hocam paralelde hepsi eşit tane. Eşit zaten de orada bağlantı yerine bak. Bak buradan 1 geldi. Buradan da 1 geldi. Toplandıkları yer aha burası. Şurası kaç yaptı? Burası 3 yaptı. Yani 2 yaptı. 1K, 1K kaç K yaptı gençler? 2K yaptı söyleriz. Geldik alttaki soruya. Bak buradan da akım gelmiş. 3 kola ayrılmış. Diyor ki bana I1 3 amper demiş. Arkadaşım I1'e ben geldim 3 amper dedim. 3 amper dedik de burada şöyle bir şey var. Devreyi biraz daha düzgün hale getirelim. 2 artı 1'den üst taraf ne oldu? Üst taraf 3 ohm yaptı. Şu orta taraf sadece 3 vardı. Ha, burası da 3 ohm yaptı. En alttaki kol da 3 ohm yaptı. Ha, şimdi artık devre daha anlaşılır hale geldi. Burada da artı eksi pil var. Hocam 3, 3, 3 olduğunu söyleyebilirim. Ancak şeye dikkat et. Akımlara. İşte hocam burası 3 amperse burası da 3 amper yapar. Burası da 3 amper yapar. Bana hani toplam akım nedir diye sorsaydı toplam akım 9 amper derdik. Ama bana pil nedir diye sormuş. Pil de hocam paralel bağlı devrelerde her bir koldaki potansiyel neydi birbirlerine? Eşitti hocam. Potansiyeli veren ifade V pil eşittir V1. O da eşittir V2. O da eşittir V3'tür. Çünkü hepsi paralel bunların. Ama hocam doğru mu yaptık? Bir şey unuttuk. Ne unuttuk? Bak burada ne vardı? Direnç vardı. O direnci unuttuk. Şimdi ne yapacağız öyleyse? Hemen geliyorum gençler. Şuraya bir tane daha direnç ekleyeyim. Sizin için tekrar siliyorum burayı. Sildim. 3 tane ne vardı burada? 3 tane paralel vardı. Bir tane seriye bağlanmışlardı. Yani burası bakın 3 ohmluk bir direnç vardı. Geldik 3'e ayrıldı kol. 1 ne oldu? 2 3. Hocam hiç harflendirme falan vermediniz. Ya niye vereyim ki? ÖSYM sana zor bir soru sormayacak. ÖSYM sana sadece konuyu biliyor musun, bilmiyor musun onu soracak. O yüzden böyle çok kendini kasmana gerektirecek bir konu değil. 3, 3, 3. Bakın burası 3 ohm burası. 3 ohm burası. 3 ohm burası yaptı. Gençler bana bilgi vermiş. Demiş ki burası demiş 1 amper demiş. Ha, şu arası kaç ampermiş gençler burasının bulunduğu yer? 1 ampermiş. Şimdi bizim paralel bağlı devrelerde bilmen gereken şey şu.
Biz seri ve paralel bağladığımız zaman gençler, seri bağlılarda akım ayrılmaz. Ama bu şekilde paralel bağlamışsak alt alta akım kaç kola ayrıldı? 3 kola ayrıldı söylersin. Bana verilen bilgi neydi? Hocam şurası 1 amperdi. Burası da 1 amperdi. Burası da 1 amperdi. Ha, kaç amper girdik? 3 amper girdik. Bak bunun potansiyeli nedir? 3 kere 3'ten 9 volttur. Hani V eşittir I çarpı R diye. Burası 3 kere 1'den 3 volt yaptı. Hocam 3, 3, 3 toplam 9 mu yapar? Hayır. Paralellerde potansiyel neydi birbirlerine eşitti. Pilimiz kaç oldu öyleyse pilimiz? 9 volt buradan geldi. Artı 3 volt da şuradan geldi. Toplam kaç volt yaptı? 12 volt yaptı dersin geçersin. Paralellerde her bir potansiyel neymiş gençler? Birbirlerine eşitmiş. Dikkat et. Bak bu da ÖSYM'nin sorduğu sorulardan çok tatlı bir soru. Tatlış bir soru. Voltmetre bağlamış. Çok çakallık yapmışlar biliyor musunuz? Voltmetre böyle bağlanmaz. Voltmetre böyle bağlanmazsa akım geçirmez. Akımın değeri ne oldu burada? Hocam akımın değeri 0 oldu. Ben bunu biliyorum. Çünkü voltmetre nasıl bağlanırdı? Hocam voltmetre seri mi bağlanır paralel mi? Voltmetre paralel bağlıdır. Bu şekilde bağlarsam buradan gelen akım ne yapamaz? Akım burada geçemez. Bu kolay. Zor olan kısım neresi? Bu ne olur? Cevap 0 mı? 16 volt mu diye sorsam. Ya da 8 volt mu diye sorsam. Hangisi cevap diye sorsam size 3 tane cevap verdim. Hangisi doğrudur diye sorsam. Gençler bizim buradaki ifadeye dikkat et. Voltmetre dediğimiz ifadede voltmetre devreye nasıl bağlanmış? Hocam paralel bağlanmış. Ama seri bağlanması, bak seri bağlanmış. Paralel bağlanması gerekiyordu. Akım geçmez. Bu da mı 0 olur? Bu 0 olmaz. Peki hocam niye 0 olmaz? Gençler harflendirme verin. İşte ben buraya K harfi dersem burada K oldu. Burada K oldu. Burada K oldu. Hocam niye aynı harfi verdik? Ampermetrenin iç direnci sıfırdır. O yüzden aynı düz tel gibidir. Bura K oldu, K oldu, burası K oldu. Şimdi voltmetre akım geçirmiyorsa buraya da L demiş oldum. KL arasında kim var? Bakın V, KL arasında kim var? Hocam pil var. Ha, KL arasında pil varsa gençler, KL arasında pil varsa aynı zamanda soldan bakarsam da V, KL arasında kim var? Voltmetre var. Demek ki voltmetre kim ölçmüş şu anda? Pil ölçmüş. Zaten voltmetre akım ölçmüyor ki, potansiyel ölçüyor. Bu da gitti. Cevap neymiş? 16 voltmuş. ÖSYM bunu gençler size sordu. Benzerini sordu. Cevaplarda 0'a 0 da vardı. Akım geçmeyince voltmetrenin gösterdiği değer sıfırdır diyemezsin. Geldim bu soruya geldik. Bakın böyle bir soru. Bu da ÖSYM sorusunun benzeri. Eşdeğer direnç nedir diye sormuş. Hocam karışık duruyor ya. Ya harf ver. Yol ayrımından harf veriyorsun. A, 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 A. A gitti. Ne burası? Kısa devre oldu. Çalışmaz. Oradan geçmez. Devam et. Harfi değiştir. B, B. B. Harfi değiştir. C aldık.
Hocam AB var. Ana kol. A'dan B'ye. Bu nereye bağlanmış burası? Hocam burası ana kola bağlanmış. Bak dikkat ettiniz mi? CB, CB. Ha, CB, CB. Nasıl burası? Paralel. Demek ki iki paralel buradan seri bağlanmış. Yani biz A'dan C'ye geldik. Sonra iki kola ayrıldık. CB, CB. Bunların başladığı yer A, bittiği yer B oldu. Zaten bu devre böyle bir devre oldu. Hadi senin için tekrar çizeyim. Hocam şuradan geldik. Üst taraftan işim yok demiştim ya. 6R zaten vardı üstteki. Alt tarafa geldik. 1R vardı. Bunlar iki kola ayrılmışlar. Burası kaç R? 4R. Burası kaç R? 4R. Bunlar da geldik böyle bağlandık. Allah aşkına bu soru neresi zor? Ya baktığınız zaman yani 6R aldık. 1R, 4R, 4R oldu. Zaten harflendirme yaptığımız zaman direkt görebiliyorsun. Öyleyse 4R ile 4R kaç R yapar burası? Hocam özel durum vardı paralelde 4 yapar. O 4 potansiyel de direnç değil, karıştırma. Eşdeğer direnç buluyor şimdi, potansiyel değil. Nasıl yapıyorduk? Özel durum R bölü N'di. Ha, R bölü N'den dolayı 4R bölünün yarısı 2R yaptı. Bu seri bağlanmış. 2R artı 1R'den kaç R oldu burası? 3R yaptı hocam. Yani şöyle bir şey oldu bakın. Bu devre şöyle bir hale geldi. Üst tarafta 6R vardı. Alt tarafta da 1 artı 2'den kaç R geldi? 3R geldi. 6 ile 3 en çok kullandığımız rakamlar. 6 ile 3 ne yapar? Paralelse. Hocam 6, 3, 9. Hayır 9 değil. Çarp toplamlarına böl. 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3'ten 18 bölü 9'dan kaç R yaptı? 2R yaptı dersin. Yani bizim olayımız böyle. Yani çarptık toplamlarına böldük. Bu da başka bir soru. Bizim bu sorularda öncelikle bir soruya bakın. Anahtar açıkken ampermetrenin gösterdiği değer A1 demiş. Gençler anahtar açıkken üstteki kolla işimiz yok. Anahtar açıkken tek kol var. O da şu. Yani şuradan geldik böyle. Böyle geldik ve böyle olduk. Bakın tek kol var şu anda değil mi? 1R, 2R, 3R yaptı. Ha, pil değişmiyor. Hani V eşittir. I1 diyelim buna biz. Eşdeğer direnç ne oldu gençler? Hocam eşdeğer direnç 1R, 2R kaç R yaptı? 3R yaptı. Bunu bulduk. Bu kalsın. Anahtarı kapattığımız zaman üsttekiler paralel oldu. Bunlar da aşağı seri bağlanmış oldu. Yani şöyle oldu bakın. Şurası gençler, burası 2R vardı. Bu artık aşağıda 1R, 1R'de kaç R yaptı? Toplamları şurası. 2R de orası yaptı. Bunların tamamı da gelmiş. Buradan buraya bağlanmışlar bak buna. Kaç R yaptı burası? 1R yaptı. Evet bunu da aldım. Bunlar da gelmiş pile bağlanmışlar. Pil yine değişmedi. Burası yine V oldu. Gençler Eşdeğer direnci bulur musun bana? 2R ile 2R kaç R yaptı? Hocam 4R yaptı. Hayır. Paralellerde nasıldı? Çarp toplamlarına böl ya da özel bir durum vardı. Direnci kol sayısına böl. R bölü N. Kaç kol var? 2 kol var. 2R bölü 2'den kaç R yaptı burası? 1R yaptı. Bunlar nasıl bağlanmışlar? Seri bağlanmışlar. 1R, 1R daha eşdeğer direncimiz kaç R yaptı? 2R yaptı. Yani V eşittir I2 çarpı eşdeğer direnç oldu. Yani V eşittir I2 çarpı 2R oldu. Bunu buradan yazdık. Hatta altına yazayım gelin. V eşittir I2 çarpı kaç R oldu? 2R oldu. Hocam ben bu işlemlerde sıkıntı yaşıyorum. Ya bunu bulduk da ben burada acaba cevap 2 bölü 3 mü 3 bölü 2 mi sıkıntı yaşıyorum. Ya düz mantık bak. Çarpımları bunu verecek. 2 ile 3'ün ortak katı ne? 6. Ya sen buradan I1'e 2 amper dersen I2 ne yapar gençler? I2 2 kere 3'ten kaç amper yapar? 6. Demek ki burası 3 amper oldu. Bak oranda kaç çıktı? Oranda 2 bölü 3 çıktı dersin. Bu olay da böyle. Yani biz devrelerimizde bakın çok zor bir devre değil. Neresi seri neresi paralel görünüyor. Hocam çok zorları var. Ya var da zıkkımın dibi var. Ne gerek var ki? Sen basitten bunları biliyorsan yaparsın soruları. ÖSYM vallahi zorlamıyor ya. Ya bakın elektrik sorularını açın bakın. Gerçekten zorlamıyor seni. Yani zorlanmayacaksın. Devreye bakınca böyle kabak çiçeği gibi ben seriyim diyor. Ben paralelim diyor. Onu sana gösteriyor. Dikkat et. Şimdi bizim buradaki alttaki soruya bakalım gençler. Daha sonrasında üreteçlere geçeceğim. Alttaki soruda akımlar bana verilmiş. Bak şöyle. A, B, C, D akımları verilmiş ama burada hani girişten 12 girmiş. Karışık bir devre duruyor. 8'i buraya gitmiş. Ya düz mantık baksana, 12 geldiyse buradan. Burası 8 amperi buraya geldiyse kaç amper kaldı geriye? Hocam 4 amper kaldı. Bak 4 amper yazdık. Burası 4 amper geldik. Gençler 4 amper 6'ya nasıl oldu? Ha demek ki üstten destek geldi bana. Hani 4 girdi 6 çıktı olamaz ki. Üstten kaç geldi? 2 amper geldi. 2 4 daha kaç amper yaptı burası? Duyamadım. 6 amper yaptı. Ha, hocam 8'in ikisi buraya geldiyse geriye kaç kaldı? Hocam 8'in ikisi buraya geldi. Geriye 6 amper kaldı. Bak 6 6 daha kaç girdi? 12 girmişti. Kaç çıktı? 12 amper çıktı dersin. Bak şimdi sağlamasına. 12 geldik. 8 yukarıdaydı. 4 kaldı. 4 kaldı da 6 olması gerekiyor. Demek ki üstten destek geldi. Kaç geldi üstten? 2 geldi. 2 geldiyse 2. 4 daha kaç yaptı? 6 yaptı. Şimdi bana demiş ki C'nin akımı B'den büyüktür demiş. Hangisi kesinlikle doğru? C'nin akımı kaç gençler? 4 amper. B'nin akımı kaç? 6 amper. Büyük değildir. Bu yanlış oldu. Bir kere bu IC küçüktür IB olması lazım değil mi? Doğrusu bu. IC büyüktür ID demiş. C ve D'ye bak. Bu da yanlış oldu.
Şimdi tam ters olması gerekiyordu. Peki hocam potansiyel VA büyüktür VC demiş. Şimdi VA'yı bana yazdırın. VA eşittir nedir diye sorsam tabii kesinlikle doğru demeyelim de buna. Hangisi doğrudur diye soralım. VA nedir gençler? VA yani I çarpı R'den 8 çarpı RA oldu değil mi? Peki VB nedir diye sorsam VB. B'de sağdaki 6 çarpı RB'dir. Ya sana dirençler hakkında bilgimiz var mı? O yüzden şunlar hakkında kesin bir şey söyleyemem. Ya da VC dedik. VC. VC ne burası? Hocam burası da 4 çarpı işte RC oldu. Bilgim yok ki. VC hakkında da kesin bir şey söyleyemem. Yani biz bunun hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Çünkü senin potansiyeli yapabilmen için şu orta tarafa geçelim gençler arkadaşlar. Senin potansiyeli yapabilmen için en azından hani V eşittir I çarpı R meselesinde neyi bilmen lazım? Direnci bilmen lazım. Direnci bilmiyorsun ki. O yüzden kesin bir şey söyleyemezsin. Bu da cepte kalsın. Şimdi hocam eşdeğer dirençle alakalı bayağı soru çözdüm. Akım paylaştırdık. Şimdi geldik pillere. Pilleri de ben aynı dirençler gibi arka arkaya seri bağlayabilirim. Alt alta paralel bağlayabilirim. Piller düz bağlanabilir. Bakın şöyle. Bak bunlar arka arkaya geldi. 1 volt, 1 volt. Kaç volt yaptı? Hocam 0 volt. Hayır 0 olur mu? Artı eksi artı eksi. Kaç volt yaptı piller? 2 volt yaptı. Ama ben böyle ters bağlasaydım artı eksi eksi artı 0 yapardı. Her zaman mı 0 yapar? Her zaman 0 yapmaz. Piller özdeşse 0 yapar. Artı 1 volt, eksi 1 volt 0 yaptı. Özetle piller düz bağlanmışsa toplarsın, ters bağlanmışsa çıkartırsın. Ama hocam piller bazen ters yapıyor. Hani EMK'ları farklı yapıyor pillerin. Yani birisi 1 volt oluyor, kimisi 3 volt oluyor. O zaman da bu büyüklüğüne bakacağız. Yani biz pilleri paralel ve seri bağlayabiliriz. Dikkat etmen gereken şey şu. Seri bağlamada arka arkaya topluyorsun. Ancak paralel bağlamada neydi paralel bağlı değerin özelliği? Her bir koldaki potansiyel birbirlerine eşit olacak. Yani üstteki potansiyelle alttaki potansiyeller birbirlerine eşit olmak zorundalar. Başka bir ihtimal olamaz. Şimdi geldik arkadaşlar yan tarafa. Yan tarafta seri bağlı piller demiş. Seri bağlı pillere bakıyorum. Hocam E1, E2, E3. EMK ne ki? Dersinden başında size söylemiştim. EMK, pil, gerilim, üreteç bunlar 3 aşağı 5 yukarı aynı anlama gelen devreye işte enerji veren devre elemanlarıydı. Peki bunlar düz mü bağlanmışlar? Hocam bunlar düz bağlanmışlar. Düz bağlandıysa artı eksi artı eksi artı eksi. Bizim E toplam ne yapar? E1 artı E2 artı E3 yapar. Peki hocam burası artı eksi artı eksi eksi artı. Ancak bunlar ikisi bakın bunların ikisi düz bağlanmış. Bu ikisi düz bağlanmış. Bunlar da buna ters bağlanmış. Çıkaracağız. Peki hangisi daha büyük? Nereden bilim ya? Nereden bilim var mı? Akım sana vermiş bak. Akım sağa doğru demiş. Bunlar 1 ve 2 sola gitmek istiyor. 2, 3 sağa gitmek istiyor. Kim galip gelmiş? Kim galip gelmiş? Bu sene kim şampiyon olur? Fenerbahçe mi? Duyamadım. Ha, Fenerbahçe tabii ki. Kim <laughs> şampiyon olacak bu sene? Tabii ki Fenerbahçe.
Arka taraftan ekip söylüyor. Erdem Bey orada mısın? Ses verin. Ekip diyor ki bize bu sene Galatasaray şampiyon olacak diyorlar. Yok dedim ben, Fenerbahçe şampiyon olacak. <laughs> Bu sene kim şampiyon olacak? Üçüncüsü mü? 1 mi 2 mi? Hocam 3 daha büyük. Sağ tarafa geldi. Toplam EMK yazıyorum. E3 eksi E1 artı E2 dedik. Niye çıkarttık biz bunları? Bunlar çünkü daha küçük oldu. Ters bağlanmışlar. Ters bağlarsak ne yaptık? Çıkarttık. Söylersin. Özetle mantık bu. Hocam peki paralel bağlı. E1, E2, E3. Bunlar bakın paralel bağlandıysa mutlaka EMK'ların değerleri birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani E1 eşittir E2, o da eşittir E3, o da eşittir 1 EMK'dır. Peki E toplam EMK nedir? Hocam 1E buradan geldi, 1E buradan geldi, 1E buradan geldi. 1, 1, 1. Kaç yapar 1 artı 1 artı 1? 3 yapar. Yapmaz. Paralel bağlı devrelerde potansiyeller neydi birbirlerine? Eşitti. Yani 1 artı 1 artı 1 ne oldu buradan? Toplam yine 1 yaptı. Paralel bağlı devrelerde ister 100 tane kol olsun, her bir koldaki potansiyelin değerleri birbirlerine neymiş gençler? Eşitmiş, söylersin geçersin. Birkaç tane uygulama var. Bakalım. 6 6. Ne yapar 6 6 hocam? 12 yapar. Gençler 12 yapmaz. 6 6 hocam kol sayısına böl. 6 bölü 2'den 3 yapar. Yapmaz. O eşdeğer dirençti. Ha, hocam karıştı hepsi. Karışmadı bak. Tekrar söylüyorum. 6 ile 6 eşdeğer direnç olsaydı bunlar. 6 6 direnci kol sayısına bölerdim. 6 bölü 2'den 3 derdim. Ama bu pil, potansiyel fark. Ney mantık? Paralel bağlı devrede her bir koldaki potansiyelin değerleri birbirlerine eşittir. Yani 6 ile 6 nasıl bağlanmış? Paralel bağlanmış. Paralel bağlandıysa ortak potansiyel 6 volttur. Peki bu ikisi düz mü bağlanmış, ters mi? Artı eksi eksi artı. Hocam bunlar ters bağlanmış. Ters bağlandıysa çıkartacaksın. 6 volttan 3 voltu çıkartırsak kaç volt kalır? 3 volt kalır. Demek ki buradaki V toplam potansiyel kaç voltmuş? 3 voltmuş söyleyebilirsin. Artı eksi artı eksi artı eksi. Hocam 3 3 3. Artık biliyorum hata yapmayacağız değil mi? Toplam potansiyel kaç yaptı yine? 3 volt yaptı. Niye hocam? Paralel zaten ne yapmaz? Değişmez. Son bir soru var. Ondan sonra derslere devam edeceğiz. Hatta pillerin tükenme süresi var. Biraz sonra tükenme süresine geçeceğim sizlerle. Oraya bakacağız gençler. Bir yere ayrılmayın. Elektrikle konularımız devam etmekte. Hocam 1 EMK, 1 EMK, 1 EMK. Artı eksi, artı eksi, artı eksi. Düz mü bağlanmış, ters mi? Hocam düz bağlanmış. Neydi Ohm yasası? Hani V eşittir I çarpı R'ydi. Hocam 1, 1, 1. Kaç yaptı? 3 yaptı. 3 EMK eşittir I1 çarpı R oldu. Yani I1 eşittir R bölü 3 EMK yapar. Bunu bulduk. 1 bölü 3'müş. Geldik buna. Artı eksi artı eksi. Nasıl bağlanmış? Hocam bu da düz bağlanmış. Hemen yaz. 2 EMK eşittir I2 çarpı kaç R yaptı? 2R yaptı. 2R giderse I2 eşittir ne oldu? EMK bölü R yaptı. Bunu da bulduk. Hocam bir EMK bir EMK. Kaç EMK yaptı? 2 mi? Hayır. Paralellerde neydi? Paralellerde potansiyeller birbirlerine eşitti. İsterse 100 tane kol olsun. Ortak EMK'nın değeri 1 EMK'ydı. O yüzden 1 EMK yazdım. Eşittir I3 çarpı. Hocam direnç ne kadar? Direnç 2R oldu. I3 ne oldu buradan? I3'ün değeri? Hocam EMK bölü 2R yaptı. Hangisi daha büyük oldu? Birisi 1 bölü 3. Birisi 1. Birisi 1 bölü 2. Tabii ki buradan I2 daha büyükmüş. Sonrasında 1 mi 3 mü? Bu daha, yani 1 bölü 2 daha büyük bir sayı. I3. Sonrasında ne oldu burası? I1 oldu. Dikkat etmek gereken soru bu. Yani EMK ile alakalı yapacağınız en zor soru bu. Bundan daha zorun çalışmana gerek yok. Hocam daha zorları var da var. Bana ne ya? EMK ile alakalı bunları bilsen yeterli. Şimdi gençler kısa bir ara vereceğim. Hiçbir yere ayrılmayın. Aradan sonra neye geçeceğiz? Üreteçlerin tükenme süresi. Yani ben pilleri seri paralel bağlayabilirim. Piller tükenebilir mi tükenmez mi? Onlara bakacağız. Sonra elektriksel güç kavramı var. Bu şekilde dersi tamamlayacağız. Vallahi sizleri çok seviyorum. Sizleri gördükçe motive oluyorum. Yorumlarınız beni mutlu ediyor. Çok güzel videolar çekmeye devam ediyoruz sizlere. TYT'de bomba gibiyiz, onu söyleyebiliriz. Retrodan ayrılmayın. Dersin arkasından mutlaka soru çözümleri izleyin. Soru çözümler dersi pekiştirir gençler. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla.